Değerli Nesine nokta com herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi Cuma günkü bültenle karşınızdayız. Hemen vakit kaybetmeden e, maçlarımızı önerelim. yüz bir kodlu Akhisar Antalya mücadelesi. E, Akhisar Belediye Cihat Arslan'la özellikle geçtiğimiz sezonda Balıkesir'i çalıştırmıştı Cihat Hoca. İyi bir grafik yakalamıştı. Yani küme düşmesine rağmen Balıkesir'in oynadığı futbol e, gerçekten son haftalardaki çıkışı dikkat çekiciydi. Akhisar şimdi tabii ki Cihat Hoca'nın elinde daha derli toplu bir kadro var. Sezon başında bu takımı aldı. Akhisar'ın genel olarak ligdeki yükselişini de buna bağlamak mümkün. Antalyaspor'da dengesiz bir takım, özellikle savunma anlamında. Ben bu karşılaşmada iki takım da skora katkı yapacağını ve bol gollü bir karşılaşma e, izleyeceğimizi düşünüyorum. iki buçuk üstü oranı bir altmış beş. yüz altı kodlu Beşiktaş Kasımpaşa karşılaşması. Beşiktaş tabii tartışmasız bence bu ligin şu anda en formda takımı. Özellikle Antalya maçındaki e, çıkışı, oyun içindeki e, performans takdir, e, takdire şayandı Beşiktaş'ın. Ve belli ki Beşiktaş bu sezon şampiyonluğunda en önemli adayı olacak. Kasımpaşa'da geçtiğimiz sezon daha dağınık bir görüntü içindeydi. Rıza Hoca geldikten sonra takım savunmasını birazcık toparladı. Ama burada güç dengeleri ve kadro kalitesi Beşiktaş'ın çok ağır bastığını gösteriyor. bir otuzluk oranıyla Beşiktaş galibiyetini öneriyorum. yüz sekiz kodlu Eintracht Frankfurt Bayern Münih karşılaşması. Ee, yani Bayern Münih'in nasıl futbol oynayacağını Bundesliga'daki rakip teknik direktörler de zaten biliyor fakat önlem alamıyorlar. Ee, Bayern Münih Bundesliga standartlarının çok çok üzerinde bir e, kadro kalitesine ve performansa sahip. Ee, Bayern Münih'in bu karşılaşmada zorlanmadan en azından iki farklı kazanacağını düşünüyorum. bir kırklık oranıyla Bayern Münih galibiyetini öneriyorum. Ve son olarak da yüz dokuz kodlu Deportivo Atletico Madrid mücadelesi. Atletico Madrid geçtiğimiz sezonki formundan biraz uzak gözüküyor. Ee, ama yine de La Liga'nın tabii ki en sistemli takımlarından biri. Son iki maçından da galibiyet çıkardı Atletico. Son, son iki haftadır formda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Deportivo gibi evinde çok fazla e, kazanamayan bir takım karşısında ben Atletico'nun, deplasmanda iyi oynayan Atletico'nun kazanacağını düşünüyorum. bir ellilik oranıyla Atletico Madrid galibiyetini öneriyorum. Evet, bugün sizler için dört maç belirledik. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşçakalın.